Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.
Herkese merhabalar efendim. Bugün anpagross mutfakta sizler için harika mayasız bir pide yapacağım. Ben içerisinde sucuk ve kaşar kullanacağım. Sizler isterseniz patates ya da kıymalı bir harç ya da kavurmalı bir harç. Yani ne isterseniz dolabınızda hangi malzeme varsa bu pideyi yapabilirsiniz. Bunun en güzel özelliği mayalama derdi yok. Kabartma tozuyla yapacağız. Şipşak hazırlanacak. Sütümüz var, sıvı yağ, yumurta, birazcık domates sos, kabartma tozu, bir miktar tuz, sucuk, kaşar peyniri ve undan oluşan ana malzemelerimiz var. Ilık sütümü direkt yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Sıvı yağımı da aynı şekilde şöyle koyuyorum. Burada bir adet yumurtam var. İçerisine kırıyoruz. Şöyle elimle hafif karıştırıyorum. Tuzunu içerisine bir fiske ilave ettim. Damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Bu arada unumu yavaş yavaş eklerken üzerine de kabartma tozumu koyuyorum unla birlikte. Şöyle hemen hızlıca yoğuruyorum. Valla burada yine bu püf noktasını vermeden edemeyeceğim. Bakın önce elimde hamuru cıvık bir şekilde yoğuruyorum. Unu fazla vermeden. Bu aslında güzel bir püf noktasıdır. Direkt unun içerisine sıvıları verdiğinizde un ne kadar koyarsanız koyun ya sertleşir ya çok cıvık kalır. Elimden ayrılana dek yavaş yavaş un ilavesi yapmaya devam ediyorum. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum efendim. Buradan aşağı yukarı şöyle bakıyorum, 4 tane tepsim alır, 4 tane pide çıkartalım efendim. Bunları güzel bir beze haline getirelim. Evet efendim, kıvamı görüyor musunuz? Kim demiş ki mayasız bir hamur yaptık? Gayet mayalı, yumuşacık pamuk gibi bezelerim oldu. Merdane ile hamurumuzu şöyle pide formunda açtık. Bunu ben tepsi içerisinde yapmak istiyorum. Neden diyecek olursanız çünkü şekillendirirken kaldırmak, içerisine iç harcı koyduktan sonra çok zor. Şöyle yazdan hazırlamış olduğunuz domates sos kullanabilirsiniz ya da elinizde yoksa salçaları sulandırıp içerisine bir miktar kekik, tuz, baharatlarla kimyon tatlandırabilirsiniz. Şöyle dip sos hazırlamış olursunuz. Ben birazını karışık yapacağım. Şöyle kaşarlı ve sucuklu.
Gece sahur önerisi olarak da kullanabileceğiniz bir tarif. Şöyle kimini sucuklu, kimini de sade kaşarlı yapacağım. Kenarlarını şöyle kapatıyorum. Gördüğünüz üzere pile pile gelecek şekilde. Üstüne en son fırından çıktıktan sonra tereyağı sürebilirsiniz. Evet efendim, efsane gözüküyor. Şimdi hemen ikinci hamurumuzu açalım. Evet efendim, şimdi bütün 3 tane açmış olduğum pidemin 2 tanesini kapalı yapacağım. Bir tanesini açık yapacağım. Yani dilerseniz burada kapalı bir pide de elde edebilirsiniz. Üzerine şöyle hafiften de çizik atabiliriz isterseniz. Kapalıların birini kaşarlı yapacağım. Kaşarlı olanın ağzını şöyle bakın bu şekilde kapatıyorum. İyice akmaması için. Yani bunu tam iftar saati pişireceksiniz. Nasıl biliyor musunuz? Böyle böldüğünüzde kaşarlar uzayacak, hamur incecik, çıtır çıtır, mayasız bir hamur olduğu için efsane çıtırlıkta oluyor. Hemen onu da şöyle fırın tepsime alıyorum. Görsele bakar mısınız? Ne kadar muazzam. Ne kadar güzel efendim. Yine burada da şöyle kaşarı koyuyorum. Burada da sucuk ekliyorum şöyle. Çocuklar buna bayılıyor ve çok da pratik oluyor. Bir pazar kahvaltısı için bile bunu düşünebilirsiniz. Bu yöntemle bakın alttan hamuru ezip sıktığınızda da alt zeminde de hamur ekstradan incelmiş oluyor. Kapalı pidelerinizi bu şekilde yaparsanız içinden asla taşma olmayacaktır. Şöyle güzelce zemine sosumu koydum. Burada da kalan kaşar peynirimi değerlendiriyorum. İki tane ağzı açık pide yaptık. İki tane de ağzı kapalı. Şimdi bunu da şöyle yanına bırakıyorum. Bir tepside 4 tane pideyi çok rahatlıkla pişirme imkanına sahipsiniz. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında 30 ila 35 dakika kadar nar gibi kızartıyorum. Fırından çıktıktan sonra mis gibi tereyağıyla üzerini yağlıyoruz ve deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyoruz efendim. Fırına gidiyoruz. Mutfağımı mis gibi pide kokusu sardı. Dilerseniz iftara, dilerseniz sahura rahatlıkla yapabileceğiniz bir tarifti. Şimdi bunları sizlerle sunuma hazırlamak istiyorum efendim. Biraz fazla kızartmış olabilirim.
Hamuruma bakar mısınız? İncecik, efsane, gerçekten dışarıda yediğinizden daha lezzetli. Bakar mısınız? Of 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 of. Daha ne olsun efendim? Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün Anpagross'a özel lezzetler. Pidelerimiz hazır. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli, karışık, mayalanmayan bir hamurdan harika pideler yaptık. Çıtır çıtır ve lezzetli oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun ve hayırlı iftarlar diliyorum efendim.
Anpa Anpa Anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa Anpa Anpagross. Her eve her bütçeye dost.